Yeni, izsiz cerrahi operasyon olan v-notes yöntemi Iğdır'da uygulanmaya başlandı. V-notes yöntemi, günümüzde jinekolojik ameliyatlarda ilk tercih edilen cerrahi yöntem olmaya doğru evrilmekte. V-notes cerrahisi, karından delikler açılarak yapılan laparoskopi yerine, vajen yolundan özel bir alet kullanılarak ve karında hiçbir kesi yapmadan yapılan laparoskopi olarak özetlenebilir. Dünyada ve Türkiye'de çok yeni olan v-notes ameliyatları Iğdır'da Doktor Nevruz Erez Devlet Hastanesi'nde, kadın hastalıkları ve doğum doktoru, operatör Doktor Mehmet Genco tarafından yapılmaya başlandı.
V-Note bir e, cerrahi yöntemdir ve biz bu cerrahi yöntemle izsiz bir şekilde kadın doğumla alakalı birçok e, ameliyatı e, gerçekleştirmekteyiz. E, V-Note'un e, diğer e, kapalı ya da açık ameliyatlara üstünlüğü olaraksa hastanın ağrısını daha az hissetmesi, enfeksiyonun hastanede yatış süresinin kısalığı, bu nedenlerle biz daha çok e, bu yöntemi tercih etmekteyiz. Biz bu ameliyatla e, tüp bağlama, rahim alma, e, rahim sarkması gibi yumurtalık kisti, dış gebelik operasyonların hepsini yap- yapmaktayız. E, biz bu yöntemi e, karında iz istemeyenlere, e, daha hızlı e, yatak istirahati olmak istemeyen, daha hızlı iyileşmek isteyenlere, ağrıya dayanamayan hastalara yaptığımız bir yöntem. E, hızlı ve e, basit bir yöntem aslında. Ama e, bu Türkiye genelinde e, ya da dünya genelinde daha çok yeni bir yöntem olduğu için yaygınlaşmamış bir yöntem. E, biz burada e, yaklaşık iki üç aydır e, Iğdır'da da bu yöntemi kullanarak ameliyatlar gerçekleştirmekteyiz.